Mühendis asker değildir. Osmanlı'da mühendis sözcüğü deniz teğmeni için kullanılırdı. Ama TC'de mühendis asker değildir. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, TC Milli Savunma Bakanlığı'na, TC İçişleri Bakanlığı'na veya TC MİT Başkanlığı'na bağlı değildir. Mühendislik fakülteleri harp okulu değildir. Sahtekar devlet, fakülteye girişte belirtmediği yükümlülükleri mezun olduktan sonra mı karşımıza çıkarıyor? Militarist, otoriteryanist, feodal rejime gizli askerlik, gizli güvenlikçilik yapmak için seçmedim ben bu bölümü. Bu rejim beni gizli asker, gizli güvenlikçi olmaya zorluyor. Kumpasçı, güvenilmez, haysiyetsiz devlet TC beni gizli askeriymiş gibi, gizli memuruymuş gibi göstermeye çalışıyor ve bana asker memur hafızası yüklemeye çalışıyor. Bu devlet TÜBİTAK aracılığıyla da, algı oluşturucu, hafıza yükleyici televizyon kanallarıyla da, Elektrik Mühendisleri Odası aracılığıyla da bana bu kumpasları kurdu. Askerleşirsem militarist rejime karşı, otoriteryanist rejime karşı, kumpasçı, güvenilmez, haysiyetsiz devlet TC'ye karşı savaşırım. Anlaşıldı mı?